Hepinize sevgiler arkadaşlar. yedi Aralık Pazartesi günü haftanın ilk iş gününde ne gibi astrolojik etkiler var? Biraz bundan söz edebiliriz. Bir kere e, pazartesi gününde Ay tüm gün Başak Burcu'nda ilerleyecek arkadaşlar. Yani titiz, hassas ve detaycı çalışmalar içinde olacağımız, üzerinde çalıştığımız iş ve proje neyse onu mükemmel hale getirmek isteyeceğimiz bir süre zarfı içerisindeyiz. Bununla ilgili araştırmalar yapmak, merakımız gereği daha fazla e, şeyi incelemek, o mükemmeli elde edebilmekle ilgili daha detaycı yaklaşımlar sergilemek e, oldukça olası aslına bakarsanız. E, burada e, gölge yönler olarak biraz eleştirel yaklaşımlarda bulunabiliriz etrafımızdakilere karşı. Çünkü o mükemmeli elde etmekle ilgili yapacağımız çaba etrafımızdakilerden göremezsek eğer onu, onları uyarmak gereğinde hissedebiliriz kendimizi. Ve tabii ki aşırı meraklı olduğumuz için belki hani haddimizi aşan konulara da girme durumu biraz daha ön plana çıkabilir bu açıdan. Bunun yanı sıra hani ayın ne gibi etkileşimleri var gün içerisinde? Sabah on bir kırk beşte arkadaşlar ayın Uranüs'le pozitif yönlü etkileşimi devrede olacak. Dolayısıyla burada ani beklenmeyen, e, sarsıcı bir takım pozitif yönlü gelişmeler ön plana çıkabilir. Uranüs Boğa burcunda olduğu için belki bu e, parasal ve finansal konularla alakalı olarak gündeme gelebilir gibi duruyor. Öğleden sonra saat iki buçuk sularında ise Ayın Merkür'le stresli etkileşimi devrede olacak arkadaşlar. Bu iletişim konusunda bazı yanlış anlaşılmalar, kafa karışıklıkları, e, tam olarak kendimizi ifade edememek gibi sorunlar ortaya koyabilir. İletişimlerimizde kullandığımız lisana dikkat etmemiz gerekiyor. Merkür zaten zarar gördüğü Yay burcunda olduğu için burada özellikle hani kendimizi ifadeyle ilgili bir takım sorunlar, özellikle hani bizim için önemli olan bir takım görüşmeler, toplantılar veya hani iletişimsel meseleler varsa buralarda biraz daha özen göstermemiz, alttan almamızda bence fayda olacaktır. Diğer taraftan <clears throat> yedi Aralık Pazartesi'nin bir özelliği de var arkadaşlar. Merkür e, otuz Kasım tarihinde İkizler Burcu'nda gerçekleşen ay tutulması derecesini tetikliyor. Dolayısıyla hani İkizler Burcu'ndaki ay e, tutulmasıyla ilgili konuştuğumuz, söylediğimiz etkilerin ve olayların biraz daha bu süre zarfı içerisinde gündemde olması, tekrar bir kendini hatırlatıyor olması durumu söz konusu olabilir. Burada genel anlamda hani medya, yayıncılık, iletişimle ilgili bir takım konular, gündemler, e, diğer taraftan hani dijital, teknolojik, iletişimsel bir takım meseleler, eğitim konularının ön planda olması, buralarda yeni bir takım girişimler, fırsatların gündeme gelmesi, bunun yanı sıra fazlaca yalan haberin ortalarda dolanması yönünde konuşmalar yaptık, şeyler söyledik. İşte gene yedi Aralık Pazartesi günü Merkür'ün tutulma derecesini tetiklemesiyle birlikte bu etkilerin bir daha böyle bir ortaya çıkması, dökülmesi, yayılması durumları söz konusu olabilir diyelim. Umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.